Merhabalar arkadaşlar, Oyun Kovalayıcısı kanalıma hoş geldiniz. Bugün dostlarım size bashido kesme taktiği göstereceğim. Simyam full değil ve okyanus ayakkabısı ve benzeri türü malzemelerim olmadığı için normal kesemiyorum. Ben şaman niye öldüm? Şamandan bir verdiğimiz altmış yedi H P var. Yok, altmış yedi olmaması lazım, bir saniye. O şamanın kendi aldığıdır. Şuradan hemen şunu verelim. Yansıtmayı da verelim. Arkadaşlar şamandan aldığımız altı yüz yetmiş yedi H P var. Onun dışında pek bir şey yok. Şu artı dört itemler var. Titanım artı yedi. Gel oğlum. Gel oğlum buraya. Seni bir keselim. Gel gel gel. Bak taktiği göstereyim arkadaşlar. Skill atınca siz kaçıyorsunuz. Bir vuruyorsunuz bir kaçıyorsunuz. Bir vuruyorsunuz bir kaçıyorsunuz. Bak bak. Nasıl gidiyor? Yoksa arkada ah, şu skill'den kaçamazsınız arkadaşlar. O skill'e dayanacaksınız artık. Ufak tefek bir beceri sanması diyeceksiniz. Artı altı titan falan filan. Görüyor musunuz dostlar? Canı nasıl gidiyor? Şu attığı işte bu attığı skill'den ha şu skill'den kaçmanız gerekiyor. Bir vuruyor tek atıyor bana. on altı K can var. Bilmeyen dostlarımıza Bashido'yu tek başına kesmeyi öğretelim diye çektik. Dostlar bilgiler paylaştıkça çoğalır. Sizden de bekliyorum güzel bilgiler. Elbette ki herkesin öğreneceği bir şeyler vardır birilerinden. Şimdi keselim de. İnşallah yumurta atar. Kestik bayağı, hiç yumurta alamadık. Şamandan dolayı diye tahmin ediyorum. Hatta şamanı da en son keserken şey alalım. Ee, eldiven takayım. Ya kesmesi ama çok uğraştırıyor dostlar. Okyanus ayakkabısı falan full dizmek gerekiyor. Ha, bu eventin gelip gelemeyeceğini de bilemiyoruz. Şu an birazcık fakir durumdayız. Okyanus ayakkabısı dizemeyeceğiz ama yakında tek başıma boss dönerim herhalde. Böyle arkadaşlar ata hiç bilmeden son bir öleceği zaman birazcık güçlü vuruyor. Şu skill ile kesebiliyor sizi. Ona aldırış etmeyin. İşte bu skill'le. Tamam lan öl artık yeter. Ne yaptı? Şunu gruptan çıkartayım ben en iyisi ya. Bir şey atmıyor onun yüzünden. Şöyle aha bir tane daha var. Bir artımızı verelim. Neredesin? Heh. Oğlum ya şunu vermemiz lazım. Onun da boşa verdik.
Aman lan bak işte dostum. Heh, öbür skill'i atmadım. Vallahi tek yerdik herhalde. <clears throat> Kaçın arkadaşlar. O skill böyle tek uzatmalı skill. Aman bak bu skill de güçlü attı niyeyse. Şu slotlar bir izin verse giremedik arkadaşlar buna. Gördüğünüz gibi normal etrafını parlatma skilliyle bile vazgeçilmez bir canavar yani. Heh gel lan sen gel. Öbürünü boş ver. Burada az slot var. Şunu da yakalım ki slot keselim. Abo iki tane oldu. Hemen kaçış. Üç tane olmuş maşallah. Şöyle az bir şey çekelim. Bir tanesini çekmemiz lazım bizim bunların arasında. Oğlum ya üçünüz de gidiyorsunuz ya hepimiz birimiz birimiz hepimiz için mi diyorum, ne yapıyorsun? Gel buraya. Korkaklar. Tavuklar. Ama oğlum gitmeyin lan şamana. Neyse. Hadi bakalım sizin üçünüzü de mahvedeceğim. Yani güzel zevkli event de işte bir şey atmayınca insanın morali bozuluyor. iki saat uğraşıyor. Attığı şey hiçbir şey. Ben bir de eventi sabahtan başlamadım. Kaçırdım. Bakalım. Aç, atarsa bir şey de videoda açarız dostlar. Şöyle arkadaşa da yazacak hiç vaktim yok. I don't have time for write my friend, my best friend. Oo, iki tane iki tane modu yok, o bir taneymiş. Neyse tamam. İki sandık bir an göz yanılması yamulması oldu. Şunu şurada yakalım ki hızlı vuralım. bir bir vurduğumuz için isterseniz yüz vurun arkadaşlar. Ama isterseniz yirmi k vurun, bir bir olduğu için. Burada en iyisi saldırı hızını arttırmak. Yeşil iksirim yok maalesef. Onun yerine öfkemiz var ya. Öfkeyi her gün iki M iki M yatırıyoruz. Boşuna mı yatırıyoruz? Burada kullanmak için. Tamam, zehir mi yedik ya? Kaç. Heh, tamam, o skill'den kaçtı. Zaten o skill çok önemli değil de. Şu uzağa doğru. Aha şu büyü skill'i mahvediyor öbürü. Atmıyor. Aha şu skill işte. Tek atıyor. İşi çözdük ama arkadaşlar. Siz de böyle deneyin. Daha rahat edersiniz. Bak. Dur bir can yenilemesi yapalım. Ölmek istemiyorum. Gel oğlum. Ya arada bir de lan sersem yeme. Heh. Gel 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 gel.
Lan oğlum slot da hiç tat vermiyor ki. Heh, kaç hemen oradan oraya. Neyse bu skill'den ya slot mobs attack me. Şunu alalım. Bir M bir M'dir ya. Çöp çatanlık yapalım biraz. Hadi. Ulan şunu şey sandık ya. Başta event sandık. Dostlar şunları da keselim hemen. Artık düş ya. Şu neydi la? Bariyer miydi? Brecelet bilezik yazdık ya. Ha, barikatmış. İki tane var dedik burada. Lan şaman nereye gidiyor? Neyse git bakalım. Ben şuraya çekelim, slotsuz keselim ya. Oğlum yine geldi. Neyse bunlar uzakçı. Uzakçı da olsa sevmiyorum abi ya. Slow. Oo, işte bu skill dostlar. Tek yemedik, şanslıymışız. Tek yedi hackledi diyecekler sonra. Abiciğim bir yol ver Türk'ün bayrağına. Hı. <clears throat> Ya hadi hadi. Hı. Gel oğlum. Gel abine. Yeni başı dolar doğmadan. Bak bu yakın skillini atma işte. Git öbür uzak skillini ha. Şöyle uzak patlat. Bir uzak bir yakın yok. Oo. Bayağı bilenmiş bize. Anlaşılan. Biz de bilendik ama bayağı. Bir lan bir tane lan gitme ya. Böyle kayboluyorlar bir de dostlar. Gel ulan sen gel. Şaman sen de gel. Neredesin? Aman aman öbür. Heh, vurma öbür skillini. Az şöyle çekelim hem şaman ölmesin. Şaman gelecek şimdi buraya. Oğlum gel sahne şuraya. Şamanı da almayın lan.
Öldü. Ölmemiş. Şöyle. Heh. Tamam, destek. Destek, köstek, karargah. Gel oğlum. Tamam, sen şamana gidersin. Biliyorum ben seni. Sen anca şaman kesersin. Korkak. Ee, sen korkusuz korkak bile değilsin. Hoppa. İyice yöntemi çözdüm aslında. He. Uzak skill atınca da kaçmak lazım. Hatta tüm skill'le kaçmak lazım. Dostlar bakın. Tamam, yöntem şu anda tamamen çözüldü. Yani at, binek hiçbir fayda etmiyor size. Sakın öyle denemeyin dostlarım. Bak bir vur bir kaç, bir vur bir kaç. Sağından gideceğim. Sürekli. Bir yumurta alayım ya şu videoda. Videonun hatırı için. Sen iyi bir abimize benziyorsun. Sen bize bir yumurta verirsin. Yumurtla bakalım şuraya. Lan hadi sersem yedik. Abicim. Heh. Bak yine vuruyorsun. Adamı hasta etme. Yani şunda bir element olsa ona göre tılsım mılsım takılır da böyle bir canavar yok ya. Arkadaşım geldi. Dostlar diğer kestiğimiz C H'lerde falan açayım ben videoyu. Takipte kalın, hoşça kalın demeden devam edeceğim. Geldik dostlar. Bir tane daha bulduk. Bu canavardan. Şaman buradaydı ama oyun atmış. Eyvallah oyun. Sana teşekkürler. Zaten bir tane Bushido'muzu da vermedin. Yumurtlatmadın.
Yumurta demişken bir ara yumurta kesiyorduk Paskalya bayramında. Bakalım Kurban Bayramı'nda ne verecek? Hop. İşte bu. Olay bu ya dostlar. Gördünüz mü? Bashido nasıl kesilir? At altı. <clears throat> Hatta bunun için simya olmasa bile ama arada böyle can şey dersiniz. Ya bana gelir. Arkadaşa da vurmaz. Beni kesmeye çalışırken az uzaklaşayım, uzak skill atıyor. Tamam. Şimdi uzağa atacak ama benim can çok ya. Ondan biraz gireyim. Bro keser seni bro. Tek, tek, lan! <laughs> Ya verdiğin emeklerin karşılığı bu mu dostum? Nereye gittin şimdi sen? Başlatma başladığına ya. Neyse ben öbüründe videoya devam. Patlamaya devam. Selam dostlar. Yeni bir bashido yedini keşfettik de ikili keselim mi lan? Gel keselim hadi. Arkadaş tekini al dedi ya. Ben ona bıraktım. <clears throat> İkisini de keserdik aslında. Gel ulan gel. Heh. Sen ona git, sen bana gel. Dostlarım kestiğimiz yer burası. Demin şu kısımda kesiyorduk. Hemen altında da tekrar doğmuş. Sizde event buraya çıkarsa şu anda hangi haritadayız? Nefrit Bay diye haritamız var. Nefrit Körfezi herhalde Türkiye'deki. T R'deki. Evet. Düşmeyince bir de böyle uyuz edince adamın canı sıkılıyor. Şimdi biz bunun tam canını yarılarız, yine kaybolur. Ne anladım ben o işten. Canı yarı zaten. Gel. Gel oğlum. Gel abine. Heh. Ya slot bir izin ver ya. Aman. Değdi yine de. Aman. Değdi de yine. Hadi bakalım. Oo, ikili combo yaptılar da öldüremedi. Lan kaçılmıyor. Yine sersem yedik. Abi üstünüzde ne kadar sersem olursa o kadar sersem yiyoruz. Bir de Titan'da sersem yok. Aura yok. Artık beni yiyecekler. Abim yardım. Yardım. Hadi be. Çok yaklaşmıştım. <laughs> İkisini de kesiyordum.
Yine kullanmadan kes dedim. Lan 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 lan. Ulan heh. Gitti. Dön dön. Daire çiz dedik de ee, biraz zor. Aman la beni aldı. <laughs> o, o skill'i hiç beklemedim oradan bulması. Aa, burada hiç şansım. Oha! Oha, ne yaptın? Tabanı nasıl attın oradan o şeyi ya? Ve döneceksin hiç dur. Aman ona yaklaşma. Şöyle bir gir. Bir daha gir. Bir daha gir. Gel işte. Nereye gidiyorsunuz? Şöyle dön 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 dön. Heh. Tamam. Biri gitti. Atmadı. <clears throat> Abi kaç tane? on tane kestim herhalde. Videodan önce de kestim iki üç tane. Niye böyle yapıyor bugün anlamadım. Neyse devam edelim. Patlamaya devam hadi. Selam dostlarım. Tekrardan Bashido'nun spamladığı yer. Spam doğduğu, takla attığı. Tamam. Ben onu tek alırım. Gel la buraya. Heh, yeni doğdu zaten. Tertemiz. Şimdi hemen kaybolmaz. Yeni doğduğu için. Heh, şöyle. İşte bu. Olay bu ya. Yakın vuracak. Vursun. Vur abi. Uzak vurdu. Şimdi şöyle bir iki dakika işimiz var. Lan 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 lan. Heh. Aman ben de amma korktum. <laughs> Amma korktum be abi diyecekler şimdi. Dostumuz mesaj attı. Hemen videodan sonra bakalım. Selam dostlar. Yeni bir bashido daha. Daha'yı biraz vurguladık. <laughs> Artık atsın yani. Daha'yı da vurguladık bak dostum. Bizim arkadaşı oradan mahvedeceğini tahmin ediyorum. İşte buna gitmez mi? Oğlum nereye gittin? Heh. Aman diyeyim, bunu kaybetmeyin. Vurmuyor. Bana mı vurmaya çalışıyor? Yok. Şöyle az uzaklaşalım. Neredesin dostum? Aha bunu çok kestim. Şu anda buradayız dostlar. Öbür yere gidelim şöyle yavaştan. Haritamızı açalım. Bunu da videoyu kesmeyeyim. Hem siz de görün.
Şu deniz tarafında hiç çıkmıyor neredeyse, öyle söyleyeyim size. Burada çıkıyor bir de. Şu an yok. C H atıyoruz. Videoyu keselim. Arkadaşlar şu anlık başka bashido yok. Şöyle de göstereyim. Metne döndü şu anda. Arada bir Bashido'ya dönüyor. Arada bir metne dönüyor. Şu anda başka bashido olmadığı için videomuzu kapatacağız. Hoşçakalın, sağlıcakla kalın dostlar. Bol şans herkese.